Bize savaşan erkek var mı?
Sarı.
Bak bakalım.
Ben varımdır.
Sarılı.
Şey yok vardır ya. Aa Swagy'den hediye geldi.
Swaggy, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Swagy.
Kazma serbest.
Serbest.
Ee, ama şey yani kombin olmasın.
Ne geldi?
Sırt şey çanta da zorunlu.
Kombin olmasın değil.
Aman kombin olsun işte, set olmasın.
Set olmasın.
Karakterin aynı şeyini almayın, çantasını alın.
Ne geldi Levent abi?
Savaş bileti mi açıldı?
Savaş bileti mi açıldı?
Açtı. Abo savaş bileti.
Oh.
Nasıl ya? Bir dakika anlamadım ki. Savaş bileti ne oldu yani sonuç olarak?
Savaş bileti hediye ettiler. Hediye.
Nasıl savaş bileti mi attı?
Evet.
Ya inanmıyorum gençler,
Evet.
Ya Swagy
Burası bile.
yapmayın şöyle şeyler ya.
ne gerek var ya Allah Allah.
Evet.
Teşekkür ederiz ama vallahi hiç gerek yok ya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Swagy çok teşekkür ederiz bu arada ya.
Vallahi çok sağ ol Mert ya. Ay ben.
Ay Vortex Large'dan da bir hediye geldi. Dur bakayım. O neymiş?
Oo no ne oluyor?
Oo arkasındaki üç yapraklı yonca şansının takalım, kuşanalım.
Aa çok güzel. Bunu takalım. Vortex Modred mi attı?
Hayır, Vortex değil Vortex'te.
Başka mı?
Evet evet. Vortex Vortex değil.
Yaptım şaka.
İkinci hediyeyi gönderen bir daha yazabilir misiniz chat'e?
Aga ne oluyor aga?
Ya Mert çok teşekkür ederiz ya.
Mert, aynen çok teşekkür ederiz. Şimdi o zaman gençler şimdi odayı açacağım öyle gireceksin Aziz.
Aga ne oluyor?
Hazır mısınız? Allah Fişi Swagy'den bir hediye daha geldi.
Mert elini mi çarpıyor, ne oluyor? Oha en sevdiğim de oldu.
Yok.
Ya Mert atmayın gençler yahu. Mert hakikaten eli
Mert ne yaptın Mert?
Mert ne yapıyorsun?
çarpıyor herhalde. Elini çek klavyeden.
Mert inanmıyorum.
Mert ne yaptın Mert? Ne gerek var bu kadar?
Mert
Çok teşekkür ederiz ya.
TikTok şeyine döndü bu. Mert ne yaptın?
Ha.
<laughs> Öyle mi diyorlar? <laughs>
Aynen. Öyle deyince daha çok yolluyorlar.
Mert kurum olmak istiyorsan gel Mert. <laughs>
Hayır bir yeni sezondaki ay bir
İlkin abla.
Bu şey ya.
hediyede Miraç.
Miraç'tan geldi bu da.
D C'de şey biliyor musun? Raven'ı Raven mıydı ismi?
Miraç bu ne? Ay,
Ya punk, punk kızı mı gönderdin?
ya Miraç teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz de gençler hayırdır?
Ne? <laughs> Hakikaten bugün. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz ya. Gerek gerek yoktu valla.
Çok sağ olun.
Abi Kratos'u giy demişler ya. Giyemedim. İlkin oynuyordu ondan. İlkin kız şimdi giysin. Abi tanıdım beni. Fırlatma. Evet tanıdım.